Arkadaşlar, bu gördüğünüz bitkinin adı canavar otu. Daha önceki videolarımda da bol bol bahsetmiştim. Bu canavar otu bitkinin vitaminini emiyor ve bitkinin kurumasına sebep oluyor. Eğer ki bahçenizde bu otu görürseniz hiçbir şekilde tohumunu dökmeden söküp dibinden bahçenizden uzaklaştırmanız gerekiyor. Yoksa bahçenizdeki bitkileri mahvediyor ve hiçbir şekilde verim alamıyorsunuz. Bu mor çiçeklisi. Bunun mavi çiçeklisi de var arkadaşlar. Ama bizim buralarda da yok sanırım. İnternette biraz araştırdım. Sizin oradakiler mavi çiçekli de olabilir, bilmiyorum. Şu şekilde kökten yolmanız gerekiyor. Bakın birazını kökten yolamadım ben. Tekrardan orada kökü kaldı ve büyük ihtimalle birkaç sulama sonra yeniden çıkmaya başlayacak. Bir de şunu göstereyim bakın. Burada da var. Görüyor musunuz? Sanki böyle çok güzel bir çiçek gibi. Masum, çok da böyle dekoratif duruyor ama bu zararlı bir ot arkadaşlar.